Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası özel ilgi alanım. Sizden çok sayıda soru geliyor şifalı bitkilerle ilgili. Biz bunu soru cevap şeklinde stüdyoda yapalım istedik. Her hafta elimizden geldiği kadar soru cevap şeklinde sizden gelen soruları stüdyo ortamında cevaplamak istiyoruz. Haydi başlıyoruz. Gelen sorulardan iki tanesi bana aitti. Ben bunlarla ilgili torpil yaptım ve bu iki soruyu öne çektim. Gelen sorulardan bir tanesi, kanalınızın adı neden Ot Adamı? Ailemde kanser yaygın olduğu için birçok dağda taşta bitki topluyorum. Ve topladığım bitkilerle, kişilerle beraber tanışıp Süleyman Gönülkırmaz ziraat mühendisi diyorum ama bu çok kez unutuluyor. İnsanların aklında ot topladığım geliyor ve ot adamı aşağı, ot adamı yukarı deyip üzerime yapıştı. Bunu da sevdim ve kanalımızın adı bundan dolayı Ot Adamı olarak devam ediyor. Gelen benle ilgili ikinci soru, kanal ve videolardaki bilgiyi hangi kaynaklardan aldığımız ve oluşturduğumuz. Bu da çok önemli bir soru benim için. Özellikle bitki monografilerini bugün dünyada en iyi yapan ülkelerin başında Almanya geliyor. Özellikle Alman bilim adamlarının oluşturduğu monografi ve Alman kütüphanelerinden birinci kaynak olarak yoğun olarak yararlandığımı söyleyebilirim. İkinci ağırlıklı kaynağım özellikle yüksek lisans ve doktora tezleriyle oluşturulmuş araştırmaya dayalı bitkilerle ilgili yapılmış araştırmalar benim ikinci düzeydeki kaynağım. Üçüncü düzeydeki ve esas kaynağım ise daha çok bitkilerle, hücre ve hayvanlarla yapılmış deneyler var ki bunlara biz in vivo ve in vitro çalışmaları diyoruz. Bu kaynaklar gerçekten faz aşamasında son derece güzel, kaliteli. Bu değerleri Excel'e koyup bunlardan çıkan sonuçları da değerlendirip her hafta buna bağlı videolar oluşturmaya çalışıyorum ve her videoyu da mutlaka bilimsel bir tabana oturtma büyük bir çabam var. Sizden gelen sorularla devam etmek istiyorum. Şifalı bitkiler nasıl demlenir? Bu konu çok kez soruluyor ama çok kez de karıştırılıyor. En basitinden şunu söyleyeyim. Ihlamur, kekik, adaçayı hiçbir zaman kaynatılmaz. Su kaynatılır. Daha sonra kaynamış suyun içine kekik, nane, biberiye eklenir. Tarçın ve Zencefil gibi, yeni bahar gibi kök, tohum ve kabuk olan bitkiler mutlaka kaynatılır. Bitkinin formatına göre beş ya da on dakika. Ama şunu diyebilirsiniz, otadamı iyi güzel açıkladım da bitkinin biri kök, biri yaprak olursa ne olur? Örneğin zencefil ve adaçayı gibi. İşimiz gayet basit. Zencefili kaynatıyoruz. beş on dakika fokur fokur. Ocağımızı kapatıyoruz. İçine adaçayını atıyoruz ve demliyoruz. Formatımız bu kadar basit. Hangi bitki neye iyi gelir? Bu tabii çok geniş bir alan ama ben yine kısaca ifade etmek istiyorum. Okaliptus astım, balgam için son derece iyidir. Ananas özellikle bağırsak gazı, uyku için son derece güzeldir. Meyan kökü de daha çok solunum olayları ile ilgili balgam söktürme, gastrit, ülsere iyi gelir. Ama derseniz ki ben kekik, adaçayı, ıhlamur, zencefil, biberiye, naneyi de öğrenmek isterim derseniz bunlarla ilgili kısa son derece güzel videolarımız var. Yapmanız gereken tek şey YouTube'a otadamı kekik, otadamı biberiye, otadamı zencefil yazdığınız zaman bu tür videolar sizi mutlaka karşılayacaktır. Kilo vermeyi kolaylaştıran bitkiler nelerdir? Bu da en çok gelen sorular arasında. Özellikle yeşil çay, zencefil, biberiye, sinameke bu konuda gerçekten güzel bitkilerdir. Ama esas fonksiyonlardan bir tanesi de aldığımız bitkilerin lif yükü son derece önemlidir. Ve bu bitkilerle beraber kalori eksikliği oluşturmamız lazım. Bunun içine bir de otuz dakika tempolu yürümeyi koyduğumuz zaman son derece iyi hale geliriz. En azından kilo verme durumunda. Ama bazen tuhaf videolar var. Örneğin yatarak kilo verme, uykuda kilo verme, tatlıyı bırakmadan kilo verme. Bunlar aslında bilimsel olarak çok doğru değildir. Ama kilo vermeyi tam olarak dizayn etmek isterseniz YouTube aramasına otadamı kilo verme dediğiniz zaman size harika dört tane video karşılayacak. Buradaki basamakları takip ettiğiniz zaman son derece kolay olarak hormonal bir sorunuz yoksa kilo vermeyi başaracağız. Şimdi yine sorularla devam edelim. En çok gelen sorulardan bir tanesi de tatlıyı nasıl bırakabilirim? Aslında bunu bırakmak son derece kolay ama bu kısmını lütfen dikkatli dinleyelim. Ben çay şekerini bırakırken tam iki ayda bıraktım. Bunun için hiçbir zaman acele etmeyin. Aldığınız bir kesme şekerini çok minnacık ucundan kırıp çayınıza atın. Devam edin. Ertesi gün yine aynı kırın. Bunu iki ayda kırmayı yavaş yavaş bitirip daha sonra şekersiz halde çaya devam edebilirsiniz. Ben bunu tam iki ayda başardım. Acele etmediğiniz zaman vücudun adaptasyonu son derece güzeldir. Peki tatlı da bırakılmamanın en büyük olayı endüstriyel şekerler bizim damağımızı tavlıyor ve bağımlılık yaratıyor. Tatlıyı bırakmadan önce şunu söyleyeyim. Bakın, Kuru duttan bol miktarda yiyin. Kuru üzümden bol yiyin. Hurmadan bol bol yiyin. İncirden bol yiyin. Vücudunuz doğal şekeri tanımlasın. Hiçbir doğal şeker bağımlılık oluşturmaz. Ama özellikle mısır şurubundan elde edilmiş tatlılar insanlara bağımlılık oluşturur. Çünkü bu tatlılar hızlı kana karışıyor. Hızlı kana karışan her şey büyük zevk ve büyük bağımlılık oluşturur. Şimdi gelelim sorulardan bir tanesi de sirke ile ilgili. Doğal sirkeyi nasıl anlayacağız? Bizim marketten aldığımız sirkeler doğal mıdır? Marketlerin hepsi sirkeler berraklık yarışında. Tırnak içinde söylüyorum. Tamamen sirkenin berrak olmasından derin bir şüphem var. Bunu özellikle söyleyeyim ve sizler de sirkenin çok berraklığına kafayı takmayın. Madem sirke dedim, basit olarak sirkenin tarifini de anlatayım. Üzüm ve elmanın fermantasyonudur. Elmayı suyun içine doğruyoruz, üzümü de patlatıyoruz. Ne kadar elma yapacağız? Örneğin bir kilogram. Bunun iki katı kadar suyu koyuyoruz kavanozumuza. Daha sonra bunun üzerine altı yedi tane nohut, küçük bir parça ekmek koyup karıştırıyoruz. Ağzı açık olarak sirkemizin oluşmasını bekliyoruz. Diyelim ki her şey kötü gitti ve başaramadınız. Sirkeyi tekrar bir daha deneyin. Son derece kolay bir şey. Ve sirkenizin bulanık olması sizin doğal sirkeye ulaştığınızı gösterir. Siz dersiniz ki otadamı ben olağanüstü bir organik, doğal sirke yapmak istiyorum. Bu durumda da YouTube aramasına otadamı sirke yazdığınız zaman çok az malzemeyle dünyanın en güzel sirkesini yapacak video sizi karşılayacaktır. Ekmekle ilgili soru var. Hangi ekmek sağlıklı? Şunu çok net söylemek isterim. Eski ekmekler daha sağlıklıydı. Çünkü en azından içerisinde katkı maddesi yoktu. Ve şunu söyleyebilirim. İçerisinde katkı maddesi olmayan tam buğday ve tam tahıl unları ile yapılan mayalanmış taş fırın ekmeği en güzel ekmek. Sıvı yağlarla ilgili sorular var. Özellikle zeytinyağı, mısır özü yağı, ayçiçek yağı, kanola yağı, fındık yağı, bunlarla ilgili soru gelmektedir. Bakın dünyada çok güzel bir araştırma yapılmış. Bütün yağlar konmuş. Bunlarla beraber domates, aynı yağlarda biber, aynı yağlarda patates kızartılmış. Ve baktıkları zaman ve ister çiğ olsun ister kızartılmış şekliyle olsun bunun içinden çıkan birinci yağ sızma natürel yağ. Bunun dışında yağla ilgili hiçbir tartışmayı kabul etmiyorum. Hipokrat ne der bilir misin? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadam'ın kanalını lütfen takip edin. Otadam'ın kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Bazen izlediğiniz bir video bütün sağlığınızı değiştirir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.